Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Bugün sizlere yemek yapmayacağım. Bugün sizlere kızım boyalarını gösterecek önce. Göster Asya. Bravo. Bunları da göster. Bravo. Bakın kızımın rengarenk boyalarına. Çok güzel değil mi? Bunlarla resim yapıyor. Stickerlarını da göstermek ister misin? Bakın. Bunda neler var? Uçak mı gemi mi? Ne var? Bakın benim kızımın stickerları da. Evet, bugün böyle biraz değişiklik olsun dedik. Biraz sohbet edelim dedik. Bayramınız nasıl geçti? Nasılsınız? İyi misiniz? Gözünün altına, şurasına ne oldu diye sorduğunuzu duyuyorum. Çok şükür ki bu durum geçti. Patenden düştüm. Test sürüşüne gittik. Ayağa kalkmamla yerde kendimi bulmam bir oldu. Hiç süremedim bile. Çok yıllar önce bir patene biniyordum. Çok da güzel sürüyordum. Daha sonradan bu bizim evimizin önümüzdeki parka, ağzına sokma anneciğim, onlar ağzına sokulmaz. Parkta böyle bir anne kız binerken ben de dedim ki ben kızımı alırken ben de almak istiyorum. O yüzden test denemesine gittik. Yani test denedik, edelim, sürelim, oluyor mu olmuyor mu falan diye. Kızımın biraz daha büyüdüğü zaman birlikte paten ben binmek istiyorum inşallah. Fakat bir kere gittik. Ben sürdüm. Hiç düşmedim falan. Hiç sıkıntı olmadı. Daha sonra ise bu sefer almaya niyetlendik ve gittik. Ben ayağa kalkmamla düşmem, suratımın böyle olmasıyla birlikte böyle bir kaza geçirdim. Nazara geldim dedim herhalde. Ondan sonra neyse öyle olunca yüzüm şişti, gözüm morardı. Şurada gördüğünüz çok azıcık bir şey. Ama çok şükür ki geçti bitti. Allah'a çok şükür. Kırık olmadı, çatlak olmadı, elmacık kemiğim kırılmadı. Herhangi bir durum olmadı Allah'a çok şükür. Sadece ezilmeyle birlikte morarmalar oldu. O da sürmedim bile. Yani ayaklarımı bunlar düşünün. Giydim ve anında şöyle olmasıyla birlikte yani 3 saniye geçmedi ve ben düştüm. O yüzden şimdilik paten alma olayını durdurduk maalesef. Benim yaralarım iyileştikten sonra eşimi ikna edebilirsem, canım kocacığım, o zaman ben paten almak istiyorum. Kızıma da önümüzdeki sene sonunda almak istiyorum ki yaza binsin diye. Böyle bir şeyi, böyle güzel sohbeti, hatırayı, anıyı sizlerle paylaşmak istedik. Evet, beni izlediğiniz için
Geldi geldi geldi.
gerçekten gel de şöyle gel.
Kapamayı, kapatmayı.
Gel, görmüyorlar orada seni.
Çok sevdim.
Orada seni gör. Gel kucağıma gel.
Ama seni görmediler.